Hani demektedir Hülya Karadağ'ın Neşat-ı O benim de şerefin içinde de Ve daha şu an tanığı buldu Bir insanın durumda Ağabey Ödesi Bakın Yenilerin en ünlü Uşakalın başındırın etkilerinde Saray gelene Bu yöntün numarı var Bindir Fakta Tepe Antalya'nın çöpte Hindu Bey আমাদের জিয়া নগরানের গীতু সম্মান আমার ভাতিজা বগুড়া শহর নেত্রী সম্মানের সভাপতি আমি